Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kadir Gecesi ile alakalı birkaç tane nokta-i nazar. Bütün ümmeti Muhammed'in Kadir Gecesi mübarek olsun. Şu aralar 510'da şöyle ifade edilmiş. Yarın gece Leyle-i Kadir olmak ihtimali çok kuvvetli olmasından bir kısım müçtehitler o geceye Leyle-i Kadr'i tahsis etmişler. Hakiki olmasa da madem ümmet o geceye o nazarla bakıyor, İnşallah hakiki hükmünde kabule mazhar olur. Hakiki olmasa da noktaya nazarlar Leyle-i Kadr'in hakikati üzerine olacak. Şimdi Üstad Hazretleri 15. mektupta Leyle-i Kadr'e izahat yaparken Leyle-i Kadir zahirden hakikate geçilen andır diyor. Hakikat mesleğinde Leyle-i Kadr'i diyelim ki biz yakaladık. Tekrardan yakalamak için, tekrardan Leyle-i Kadr'i yaşamak için evet, 364 gün beklemeye gerek yok. Hakikat mesleğinde zahirden hakikate geçilen her an Kadir Gecesi'dir. 13. sözde Üstad Hazretleri Kur'an içinde binler Kur'an var. Her meslek ve meşrep sahibine birini verir diyor. Senin Kur'an'ının sana nuzul etmesi gerekiyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an-ı Kerim vahiy olarak indiği gibi o vahyin anlaşılması ümmeti Muhammed için de sunahat, tulat, işaret, ihtarata bakıyor yani. Bu külliyatın genelinde çeşitli noktayı nazarlarla izah edilmiş. Nasıl ki Berat gecesi mukadderat-ı beşerinin programın evinden vazifeli meleklere o program teslim ediliyor. Yani o Berat gecesi bir çekirdek oluyor. Diğer Berat gecesine kadar o çekirdeğin açılımı bir hayat oluyor yani. Şimdi aynen öyle de Ramazan'daki Kadir gecesi, evet, bir çekirdek oluyor. Bir dahaki Ramazan'daki Kadir gecesine kadar, evet, o çekirdeğin açılımı oluyor. Yani Kur'an-ı Kerim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inmeden önce semaya inmiş. Olay ve hadisata binaen peyderpey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a nuzul etmiş. Şimdi aynen öyle de kişinin Kur'an'ının ona nuzul etmesinin en mühim vakti Ramazan. Evet. Bir dahaki Ramazan'a kadar, Kadir Gecesi'ne kadar olay ve hadisata binaen oluşacak mana, feyiz, hikmet o Ramazan'daki Kadir Gecesi'nin de açılımı oluyor diyebiliriz.
Mesela bununla alakalı bir yer var mı metin olarak okuyabileceğimiz? İşareten, remzen şöyle bir noktayı nazar olabilir. Ayette biz arıya vahyettik diyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in mucizeliğinin, icazının ortaya çıkmasının en mühim temeli belagat. 8. notada şöyle ifade edilmiş. Bak o Hakim-i Zülcelal'e nasıl Kitab-ı Mübin'in düsturlarından arı vazifesine ait miktarını bir tezkerede yazmış, arının başındaki sandukçaya koymuştur. O sandukçanın anahtarı da vazifeperver arıya has bir lezzettir. Onunla sandukçayı açar, programını okur, emri anlar, hareket eder. Ve evha rabbuke ilen nahli ayetinin sırrını izhar eder.